Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey iman edenler, Allah ve melekleri Resulüne salat ve selam ederler. Siz de o peygambere salat ve selam getirin diyor Peygamber Efendimiz Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Salavat insanı hakka yaklaştırır. Salavat insanı gönül dünyasını açar. Salavat getiren fakirlik yüzü görmez. Salavat getiren sevgiliye ermiş olur. Sevgilinin şuuruna nail olur. Salavat hakkın kapısını çalmasını ne yapar? İnsana öğretir. İkamet salat-ı imavuddin, namaz dinin direğidir buyuruyor Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem. Elimizden geldiği kadar Peygamber Efendimiz'e salat ve selam ve namazımızı kılalım. Çünkü kılmış olduğumuz beş vakit namaz bizi Peygamber-i Zişan aleyhissalatu vesselama ve Allahu Teala'nın rızasına ulaştırır. Namaz yeryüzündeki en büyük hakikattir. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri, Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri Ken veskuruni eskurkum veşkuruni tekfurun buyuruyor. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Elimizden geldiği kadar şu mübarek Ramazan ayında Allah diyelim, la ilahe illallah diyelim. Peygamber Efendimiz'e salatu selam getirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Çalarsak hakkın kapısını, Hak Teala yardım eder elbet. Çalmazsak hakkın kapısını, kimden yardım umacağız ey kardeşim? Dini mübin İslam'ı her halükarda anlatalım. Peygamber Efendimizin sünnetine ittiba edelim. Onun sünnetine uymak bizi kurtarır. Ahir zamanda unutulan sünnet-i seniyemi yaşatana 100 şehit sevabı vardır diyor Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem. Misvak kullanmak nedir? Bir sünnettir. Misvakla kılınan bir namaz, misvaksız kılınan namazdan 70 derece daha üstündür, daha faziletlidir. Önemli olan namazda kimin huzurunda olduğumuzu idrak etmek. Bu idrake erersek Allah da bizi veli kullarından eder. Salavat ve namaz insanı hakka yaklaştıran, insanı hakka yaklaştıran, insanı hakka yaklaştıran en büyük dini vecibedir. Ya Zülcelali ve İkram.